Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, dereler tellerken, pireler berberken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallarken çok iyi kalpli bir kız varmış. Bu kızın bir gün annesi ölmüş ve babası başka bir kadınla evlenmiş. Ama bu kadın çok kötü kalpliymiş. Kendisi gibi kötü kalpli iki de kızı varmış. Yemek yiyeceklerinde bile Cinderella'yı aralarına almıyorlarmış. Şöyle diyorlarmış. Git, sen bizimle bu masada yemek yemezsin. Yiyeceksen de başka bir yerde ye diyorlarmış. Cinderella bu duruma çok üzülüyormuş. Hemen yemekten sonra kapı çalmış. Kapıyı açtıklarında bir adam karşılarındaymış. Ve adam şöyle demiş. Bir davete davetlisiniz. Padişahımız tarafından yapılacaktır de, demiş ve kötü kalpli kötü kalpli üvey anne kapıyı kapatmış ve hemen kızlarını hazırlamış. Kül Sindirella o anda yanlarına gelmiş. Ben de ben de baloya davete gidebilir miyim demiş. Ama tabii ki üvey annesi buna olumsuz cevap vermiş. Hayır, gidemezsin demiş. Ve kardeşlerden biri, kızlardan biri, "Iy, bu halinle mi gideceksin zaten" demiş. Ve Cinderella bu duruma çok üzülmüş. Bunun üzerine ağlaya ağlaya şömineye gitmiş. Kedisini almış ve ısı, ısınmaya çalışmış. O sırada şömineden bir ışık belirmiş. Işık büyümüş, büyümüş. Bir peri ortaya çıkmış ve peri konuşmaya başlamış. İlk olarak merhaba demiş. Ondan sonra ben senin annenim demiş. Ve Külke Cinderella bunu çok şaşırmış. Kekeleyerek aa, ama bu nasıl olur demiş. Ve peri davete sen de gideceksin, ben sana yardım edeceğim demiş. Ve sihirli değneğini sallamış. Cinderella çok güzel bir prensese dönüşmüş. Ama Cinderella şöyle demiş periye, ama ben dans edemiyorum ki demiş. Ve peri parmağıyla aşağı bakmasını işaret etmiş.
Cinderella aşağıya bakmış. Bir de ne görsün? Parlak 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 ayakkabılar. Peri'ye tamam çok güzel giydirmişsin. Ama benim bu bununla, bu giydirmeyle güzel dans etmemin ne alakası var ki demiş. Peri bunun üzerine ama o ayakkabılar sihirli demiş. Ve Peri, Peri Cinderella'dan şöyle bir şey istemiş. Çabuk bana, çabuk bana bir büyük bir bal kabağı bul demiş ve kedisine de şöyle demiş. Kedicik sen de bana yedi tane fare yakala. Kedi ve Cinderella bunun üzerine hemen bahçeye koşmuşlar. Cinderella büyük bir bal kabağı, fare ise yedi tane fare yakalayıp e, Peri'nin yanına geri dönmüşler aynı anda. Ve bu sefer peri bahçeye çıkmış ve ikisini de yani bal kabağını bir at arabasına, fareleri de birini at arabasının şoförü, diğerlerini ise bembeyaz güzel atlar yapmış. Ve Cinderella'yı bahçeye çağırmış. Kızım demiş, bahçeye gelir misin demiş ve Cinderella bu çağrının üzerine bahçeye gelmiş. Bahçeye gelmiş. Ondan sonra peri parmağıyla at arabasını göstermiş. Cinderella oraya oturmuş ve peri sihirli değneğini sallayarak o at arabasının hareket etmesini sağlamış. Ve bunun üzerine Cinderella da balonun yolunu tutmuş. Balonun yolunu tutmuş. Oradan içeri girdiğinde herkes ona büyülenmiş gibi bakıyormuş. Üvey annesi ve kardeşleri bile onu tanıyamamışlar. İçeri girdiğinde prens hemen onunla dans etmek istemiş. Prens onu çok beğenmiş ve evlenme teklifi etmiş. Cinderella seve seve kabul etmiş ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Bu masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyenlere, biri masal kahramanlarına. Hoşça kalın.